Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok ama çok önemli bir dersle beraberiz. İngilizce'de ismin halleri. Ne demek? Hani bize ilkokulda öğretiliyordu. Yalın hali, İ hali, E hali, D hali, den hali. E ne demek bu? Şimdi Türkçe düşünelim. Yani ben İstanbul seviyor der bir turist, değil mi? Halbuki ben İstanbul'u seviyorum de mesela. İstanbul'u işte ismin İ hali. İstanbul'u. Şimdi biz de İngilizce konuşurken aynı hataya düşüyoruz. Yani bir turist nasıl biz İstanbul'u seviyor diyor, İstanbul'u seviyor diyemiyor ya. Biz de İngilizce'de bu ismin hallerini maalesef yanlış öğrenmiş durumdayız. Daha doğrusu bunu bize kimse öğretmedi. Çok ilginç geliyor bana. Bunun hakkında konuşacağız bugün. Şimdi ismin halleri dediğimiz şey ismin yalın hali. İsmin İ hali, ismin E hali, D hali, Den hali. Bize ilkokulda öğretmişler. İstanbul örneği üzerinden düşünelim. İstanbul'un yalın hali. Türkçe düşünüyoruz şu an. İstanbul. İstanbul güzeldir. Yalın halinde kullandım. İngilizce'de ne diyorum? İstanbul güzeldir. İstanbul Allah'ın emri is beautiful. Bakın İngilizce'de İstanbul'u yalın halinde kullanırken arkadaşlar aynen İstanbul gibi biçiminde kullanıyoruz. İngilizce'de de İstanbul'un yalın hali İstanbul. Şimdi İstanbul'un iyi haline bakalım. İstanbul'u. Şimdi İstanbul'u seviyorum diyelim. Bak İstanbul'u dedim. İngilizce'de böyle diyoruz. I love İstanbul. Aha, çok ilginç bir durum var. Yani İngilizce'de ismin iyi haliyle ilgili hiçbir bilgi yok. Yani İngilizce İstanbul U demek yine İstanbul. Bu çok ama çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Yani çocuklar children, çocukları o da children. İlginç değil mi? İstanbul, İngilizce'de İstanbul. İstanbul'u İngilizce'de yine İstanbul. Ne olur buna dikkat çek- çekmek istiyorum. Bunu önemseyin. Sonra devam ediyorum. İstanbul'un E hali İstanbul'a. İstanbul'a. Mesela İngilizce İstanbul'a gidiyorum. I go. Şimdi buraya İstanbul yazamam. İstanbul'a işte sihirli to.
İsmin başına to'yu getiriyorsun. Yani İngilizce'de İstanbul'a to İstanbul şeklinde anlatılıyor arkadaşlar. İngilizce İstanbul'a derken to İstanbul, to İstanbul, to İstanbul diye bölmeyin. Birleştirmeye çalışın onları birbirlerine popoları. To İstanbul. İsmin de hali İstanbul'da. Ha. My friend, arkadaşım İstanbul'da. My friend, benim arkadaşım yani. Allah'ın emri is in İstanbul. Şimdi ismin D halinde İngilizce'de büyük sıkıntı var arkadaşlar. Çünkü İngilizce'de D, da eki hem in, hem on, hem de at. Burada işler karışık. Ama İstanbul dediğimiz için in İstanbul diyelim şimdilik. Gelecek ders serilerinde bunu çok daha iyi anlayacağız. In İstanbul diyoruz. İstanbul'da der. In İstanbul. Ama on olacağı durumlarda olacak, at de olacağı durumlar olacak. Detaylı anlatacağım bunları. Ve sonra ismin den hali İstanbul'dan. Mesela Ali İstanbul'dan diyebiliriz. Ali is from İstanbul. Arkadaşlar. From İstanbul. Ama birleştirmeye çalışacağız bunu söylerken. İstanbul'dan demiyoruz değil mi Türkçe'de? İngilizce'de de from İstanbul diye onları popolarından yap- yapış, yapıştıracağız birbirine konuşurken. From İstanbul. Yani İngilizce'de ismin yalın hali Türkçedeki gibi aynısı neyse. Car, isim, yalın hali. Araba. Arabayı yine car İngilizce'de. Arabaya to the car. To the car. Arabada ha, mesela D'da sıkıntı var dedim ya, in the car. Arabadan from the car. İsmin beş halini İngilizce'de bunu içselleştirmek gerekiyor konuşmak için. Zurnanın zırt dediği yer burası arkadaşlar. Birkaç derslik bir planda bunu çok daha iyi anlayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.